Hoş geldin Gürcan. Ayol bu ne testereye giriş gibi.
Ay! Sabah olmuş tabii, ben gözlerimi bir açıyorum ki. Nerede oluyor böyle yanıklar?
Ben her erkeğin üflediği o kutsal yuvanın yegane bekçisi. Çocuklarının anası, kardeşlerinin dadısı, mutfağın bulaşıkçısı, çamaşırların yıkayıcısı her gün. Bir tane, bir de yetmez, iki tane, üç tane, dört tane. Ver dedim ya. Ver adam.
Sen dünyalı mısın gerçekten?
Neden ki?
Diyor afeti devran. Ben de diyorum ki çünkü senin bu eşsiz güzelliğin bu dünyadan gelmiş olamaz. Gülüyor tabii. Ben hemen çaktırmadan numarayı veriyorum.
Ben aslan yapan. Psikopatım evelallah. E saklamanın manası yok. E nerede ne yapacağımız belli olmaz tabii. E dengesiz sıfatımız gereği.
Evet, evet, doğru. Kadın arkaya gidiyorlar.
Tek başına koyma kollarını.